Evet, selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinde e, yeni bir seri ve mod tanıtımı tarzında bir video çekeceğim. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, bu modun linkini Discord sunucumuza gelerek ve benden isteyerek, tabii ki de sunucumuzdan bunu e, isteyebilirsiniz. Linkini benden kesinlikle veririm. Kayıt ettikten sonra bana ulaşın. E, bu mod arkadaşlar eventli bir İkinci Dünya Savaşı modu. Gerçekten tatmin edici bir mod. Yani e, Osmanlı, ay, Türkiye'den Kürt isyanları olsun, yani asimileler olsun. Ee, Rusya'dan Azerbaycan, işte Türk de, tüm Türk devletleri, Rusya, şey Ukrayna falan, onların asimile gereksinimi olsun. Ee, Fransa'nın tüm kolonileri e, asimile gereksinimi olsun. E, Birleşik Krallığın buraları da asimile gereksinimi var abi. Bu savaşlar olsun. E, neydi lan bunun adı? Marco Polo Bridge olayı olsun. Yani bayağı bir, yani oyun bayağı güzel. Nazi Almanya'sının şeyleri olsun, gerçekten güzel. Biz hemen şuradan Türkiye seçip başlayalım. A I saldırganlığımızı kısalım, biz oynayalım. Ee, şöyle hemen Türkiye'den buraları kısalım. Ee, vergileri biraz arttıralım. Malları kısalım. Ee, yatırımları da biraz kıstıktan sonra e, şuradan araştırmaya verelim. Bu arada e, modda bütün şeyler değişmiş gördüğünüz üzere. İkonlar vesaire vesaire gerçekten oyuna bir hoş bir hava katmış. Tatmin edici bir mod. Şuradan gördüğünüz gibi Union of Turan var. Macaristan, e, Romanya, Bulgaristan, e, ikinci Bulgar İmparatorluğu, Yunanistan, Ru- Sovyetlerden birkaç tane toprak böyle. Buraları da zaten, burayı da event alıyoruzdur büyük ihtimal. Ve e, Reborn Ottoman Empire diyor. Gördüğünüz gibi Irak, İran, e, Suudi Arabistan, Afganistan, e, Bulgar, işte bu Balkanlar, bu kadar yani. Bir de şurası da, burayı zaten Fransa'dan alır. Ve efsane bir müzik tatmin ediciliği var yani. Bakın dinleyelim biraz. Duyuyorsunuzdur umarım. Neyse, e, ilk eventimiz gelsin o zaman. Şöyle geçelim. Evet, diyor, diyor ki Türkiye'ye san. Yani İngilizcem yok ama e, ya, ya biraz az var. <laughs> İyi çeviremem. Ben buradan hazine on dört elli beş, on dört bin elli beş. Yani bu arada şunları da göstereyim. Gördüğünüz gibi asimile gereksinimlerin hepsi var abi. Şuralar falan. Ee, Çekoslovakya'nın Slovakya tarafı. E, Fransa'nın bütün yeri, British Hindistan'ı, Japonya'nın Kore, Kore'si. Yani bayağı var da var, var da var yani. Ben hemen oraları bir asimile edeyim. Şöyle, evet, buraların hepsini bir asimile edelim. Hızlı bir şekilde son bir toprak kaldı. Ve diğer eventimize geçelim abi buradan sonra da. Evet, diğer eventimize hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ha, her turda yok mu? Tamam, her turda yokmuş demek ki. Bu arada ikonlar da değişmiş. Gördüğünüz gibi çiftlik var. Hemen bunları da dikelim bari. Kütüphane, e, atölye. Gördüğünüz gibi şuna da bir dikelim. E, Cephanelik, ikmal kamp, bunların ikisi değişmemiş sanırım. Bu değişmiş herhalde. Bilmiyorum. Üniversite de değişmiş. E, aynen bak, terk etmek de değişmiş. Onu, o biraz garip olmuş bak. Güzel olmuş. Şimdi bir <coughs> ay. E, diyor ki Turkish Army has been e, weapon. Ha, Türk Türk orduları silahlanmış diyor. E, It in times şey, savaşa hazırlanıyorlar herhalde, ben de bilmiyorum da. Fund the army more. Daha fazla ordu bul diyelim. Ve buralardan ordumuz çıktı. İzmir'den ve İstanbul'dan hepsini bu başkentimize bir getirelim. <coughs> Evet, kusura bakmayın. Şuradan ee, o dokuzluk gelmiş lan, nasıl öyle? Ha evet, şeyden. Eksi altmış altı mı? Ben onu görmedim abi. En azından şeyi yaptık abi ya, isyanları yapmışız. Hemen hızlı bir şekilde biz turlarımızı bir geçelim. Bize şu an para lazım. Seri para lazım. Bunları tabii ki de ters edeceğiz. Zaten ekonomimiz hiçbir şey kaldırmıyor. Şunları bir ters ettikten sonra kolay bir şekilde e, paralarımızı kazanıyoruz zaten. otuz beş bin son. Buralarda bir asimile olsun abi. Ben de ilişkileri geliştirmeye bakayım. E, biraz bu arada hangi ideolojiyi bölüm, benimsememizi söyleyin. Ya demokrasi ise demokrasi, monarşi ise monarşi, faşist ise faşist. E, bunu bilmiyorum. Yani Republic herhalde, bilmiyorum. Komünist ise komünist. Onlardan birini tercih edin. Zaten beş tane falan var. Şimdi abi neden yavaş tur geçiyor lan şu anda? Allah Allah. Ha tamam. Hızlandı. Ee, bir an şey çöp. Aa. E, diyor ki bakalım abi, Türkçeleştirilse gerçekten efsane bir mod olur tabii de Türkiye için. E, Atatürk is the world nation. E, mutluluk diyor. Bize biz şunlara bakalım, gelişme. E, Real Leader of Turkey. E, bu ne abi? Ne oldu lan? Tamam, Atatürk gerçek lider dedik. Tamam, ne güzel. Mutluluk da arttı. Mükemmel abi, tamam. E, Kürt isyanları bastırıldı. Evet, bastırılmış. Gerçekten bu biraz kolay olmuş. Aslında biraz ajan sistemi getirilse gerçekten güzel olurdu. Böyle ajan getirsek, diğerlerinin ordularını falan görsek gerçekten tatmin edici bir oyun olurdu. Ama şu anda tabii ki de tatmin edici. Gerçekten güzel bir oyun. Ben bununla ilişkimi geliştiriyorum. Abi şu an neden kasma yapıyor bu? Allah Allah. Garip. Oha. Ha. Dedim bu ne dedim. E, bunlara gerek yok aslında. Bizim zaten güzel bir ekonomimiz var. E, bunlara da gerek yok. Yunan bize savaş açarsa açar. E, Fransa ile biraz geliştir. Şey, Birleşik Krallık'la da geliştir. Burası Mısır Krallığı var. Burayı alırız da. Ha, oo, özgürlük arzusu basıyor. Biz de birkaç toprak koparırız o zaman bundan ya. Eski Osmanlı toprakları misali. Ha? Neyse, Nazilerle de biraz aramızı iyi tutalım. Çünkü hangi ideolojiyi benimseyeceğimizi yazmadınız henüz. Onu da Discord'dan veya yorumlardan bana belirtebilirsiniz. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Hızlı bir turumuzu geçelim. Yani o biraz sıkıntı olmuş aslında. Ee, bu ne abi? Oo, bayağı kötü ya. Oğlum bu mutluluğu sıfırlıyor lan resmen. Bu da bayağı bir kötülüyor. Bakalım. Şöyle. Aa, oha abi. Bu ne? İsyan çıkacak lan.
Vallahi isyan çıkacak. Dur. Dur benim hemen buraları bir halletmem lazım abi. Bu ne ya? Full isyan çıktı. Oğlum Türkiye'de böyle şeyler var mıydı? Neyse. Şu ordu bakımını falan açalım. Buralarda zaten şey oluyor. Mutluluk artıyor umarım. Artmıyor. Tamam güzel. Biz şuralardan topraklarımızı almaya başlayalım. Yunanistan var burada gördüğünüz gibi. Abi bunlar sürekli şey yapıyor. Oo oğlum güç, büyük güçlü olan. Kaçıncı sırada? Birinci sırada kim var? Birleşik Krallık. Hmm. Bakalım Naziler toprak alacak mı lan acaba? Bilmiyorum. Garip. Evet. Hatay'ın alınımı geldi. Dediğim gibi Hatay'ı alacağız demiştik. Vermedi lan. Ver lan bana Hatay'ı. Hatay'ı ver lan bana. Vermedi. Heh. Yo. Allah Allah, vasal geldi lan. Elazığ. Aa, bu ne abi? Oo, savaşı ilan etti lan Dersim. Bu kim abi? Dersim kim? Ben niye bunları ilk defa duyuyorum? Çok mu cahil kaldım ben konuya? Hayda. En azından yok ettik ordusunu vallahi. Vallahi en azından yok ettik abi. Yoksa bizi bu bayağı bir sıkıntıya sokacaktı. Şurada bir kıstıralım abi. Kürt tarafında bir kıstıralım abi. Yani şu Kürt tarafında değil de doğu taraf, Türkiye'nin doğusunda biraz kıstıralım bunları. Yani aslında işimize yarar kıstırmak. Ee, evet onlar orada dağılacak zaten. Ben şuralardan ordumu basmaya devam edeyim. Şöyle güzel bir hareket. Abi neden? Yani bunu araştırmak lazım. Bu neden böyle bir şey var? Umarım şuradan şuraya geçiş yoktur. Umarım. Ee, hepsi buraya dalmasın. Mantıksız olur. Sen nereye git biliyor musun? Sen şuraya git. Evet geçit varmış büyük ihtimalle. Tam o oraya doğru giderken biz de buraya bir saldırı planlayalım. Burada zaten üç binlik ordu var burada. Bunlar şimdi bak bu, e, yarısından azı biraz buraya, biraz da buraya. Tamam orada binlik bir ordumuz oluştu. Oradan zaten biz güzel güzel ya güzel. Buralardan evet o zaten asker de basamıyor. Mükemmel. Aa dur dur dur. Yanlış bir hata yaptım abi. Ee, bu buraya, dört binlik buraya. E, dokuz yüzlük buraya, bu buraya. Tamam tamam. Iğdır'a girdik ner- neredeyse. Şu anda girdik evet. Evet beyler bitti. Bakalım kapitüle edildi de, dedi mi demedi. Bu ne abi? E, Quiet, e, we will diyor. Ha bak bu mutluluk veriyor güzel. Yani şu anda Türkçe olmadığı için okumadan imzalıyoruz ama hadi bakalım. Umarım Türkiye elden gitmez. Osmanlı kurulursa gerçekten güzel olur. Bakalım Osmanlı kurmayı eklemişler mi? Öyle bir şey varsa ben direkt Osmanlı'yı kurarım. Türkiye'yi yıkarım abi. Tamam. E, hemen barış anlaşmamızı yapalım bu, bu adamla. Umarım ha, hepsini verdi. Tamam. Türkiye şu anda güç kaybediyor abi. Bizim acil bir Yunan seferine gitmemiz gerekiyor bence. Abi ben yine dakika tutmayı unuttum. Ben ne kadar unutkanım oldum ya. Vallahi dakika unutmayı, tutmayı unuttum. Bari tutayım bu saatten sonra da kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, şuradan saat. Heh. Beyler kusura bakmayın. Tamam başlattım.
Ee, umarım yani biraz fazla kaçırmam saat olsun ya. Canınız sağ olsun. Yani sadece internetimden çıkıyor biraz sorunu da. O yüzden diyorum, yoksa benim için sıkıntı değil. İsterse bir saat olsun. Zaten eskiden internetim varken, hızlıyken, varken değil abi, hızlıyken ee, yani otuz dakikalık kırk dakikalık videolarım oluyordu. Gör, bildiğiniz üzere sizin de. E şimdi bak, buradan liman var değil mi? Sen buraya bir çıkarma at. E, kaçlık? beş bin beş yüz abi. beş beş bin beş beş bin abi, beş bin beş yüz elli. Tamam, beş bin beş yüz tamam. Eh, tamam abi, sakin olun. Sakinim. E, Rodos'tan acaba buraya bir şey çıkarma. Aynen, yine de oraya bir asker koyalım. Bizim ordularımız anlı şanlı. Türk ordularımız yola çıksın bakalım, biz de buradan çıkarmayı önlüyoruz. <clears throat> Evet, tamam, şu Selanik'e de bir çıkalım, Atatürk'ün doğduğu şehir olarak. Şuraya bir çıkalım bakalım bir. Evet, çıktık. Güzel güzel. Güzel, gerçekten bizim için mükemmel bir seri olacak gibi duruyor şu anda burası. Abi bu A iki bin kalmış lan. Tam demek ki Rodos'tan buraya çıkarma atamıyormuşuz. Abi sen ta oradan dolanacak mısın? Ben onun yerine buradan ordu basarım, daha mantıklı lan. Umarım bu arada eventte yine bir isyan çıkmaz. Umarım. Ee, yani demek ki tarihte öyle bir isyan. Ha, şey olabilir mi? Ee, me- Menemen olayı mıydı neydi? Yani belki sekizinci sınıftan aklımda kalanlar vardı da. Evet evet, Menemen olayı diye bir şey vardı da neyi bilmiyorum. Unuttum çünkü bayağıdır işlemiyoruz. Yani üç sene falan herhalde, bayağıdır dedim. Yani evet, şu an burada matematik işlemeye gerek yok. Evet, Yunan'ı denize döktük ama dökmediğimiz bir Girit adası kaldı. Hemen orayı da bir dökelim. Hızlı bir turumuzu geçelim abi. Tamam. Ay bu aa bu arada oo bak bu savaş da yapılmış ha. Güzel güzel, bak bu savaşın yapılması mantıklıydı. İspanya kazanmış. Demokratik İspanya kazanmış. Abi bu ne? Katalonya falan yok mu? Tamam, ben onları ayar çekerim ya. Bir elimi atarım. Evet, şuraya da bir çıkarmanı at. Tamam, hemen yüzde yüzlük bir savaş zaferi yine. Sonuçtan hepsini aldık abi. Tüm Yunan Yunan'ı denize döktük abi biz şu anda. Aslında biraz az bir toprak sayısı alsaydık bence. Abi arada kasmalar oluyor oyunda, neden bilmiyorum. Bu oyuna biraz eksi verebilir. Neden? Neyden dolayı bilmiyorum. Belki benim bilgisayarımdan dolayı da olabilir. Yani yine kafamıza göre şeyler yapalım. Ama arada kasıyor, arada kasmıyor. Onu biraz çözmeniz iyi olabilirdi. Ee, şuradan evet, şura- şuraları biz bir asimile edelim. Bu arada oyunda herhangi bir e, şey sıkıntı bulunmuyor yani şey o açısından gördüğünüz gibi zaten abi aşırı güzel oyunun şeyleri. Yani panelleri olsun, size göstereyim mesela. Yani gördüğünüz gibi şeffaf abi şurası, gördüğünüz gibi gerçekten oyuna bir hava katıyor. Bence gayet güzel abi. Ordumu ters etsem mi etmesem mi diye düşünüyorum ben de şu anda. Aslında bir ikmal kampını kuralım. Eğer dört bine kadar çıkarsa veya üç bine kadar çıkarsa e, yıkmam. Bakalım. E, ters etmem bu arada, yıkmam değil. Evet bakalım. Ha, daha üç daha bekleyeceğiz. Tamam.
Hadi abi. Ve tamam abi, üç binlik oluyormuş. Tamam, şu an hiç sıkıntımız yok. Buralar asimile oluyor. Ve biz İran petrollerine sarmaya başlayabiliriz bence artık. Ee, bakalım Osmanlı'yı kurmak için nereler gerekiyor? Reborn Ottoman Empire. Aa, ben bunu kurmak istemiyorum abi. Bu biraz kötü gözüküyor da. Bilmiyorum ya. Burası ne abi? Ya gerçekten burası biraz kötü gözüküyor. Zaten ben buraları alana kadar İngilizler buraların buralarda tur atar abi adamlar. Ee, yani aslında şuralar alınır da. Şuralar biraz kötü be. Yani bin dört yüz kırk dörtteki sınırları gibi olsaydı bence gayet güzel olabilirdi. Yani olabilirdi işte. Belki onu ben ayarlayabilirim. bin dört yüz kırk Ottoman Empire seçeneği sunarım belki sizlere. <clears throat> Şu Fethiye'yi biraz liman basalım. Bu arada eğer beni izliyorsa bu modun yapımcıları, umarım ee, şey olur. Yani eventler Türkçe olur ve bin dokuz yüz otuz sekizden sonra eventler gelmiyor. Nazilerde evet Polonya işgali va-, o-, gerçekleşmiş. Yani evet şu anda kimle savaşta bu? İsveç'le. Hmm. Yani biraz aslında o kadar da şey değil. Yani ayrıntılı değil ama bu daha da geliştirebilir. Yani bu yeni çıkmış bir mod aslında. Aynen yeni çıkmış sayılır. Bir, bir ay önce. Bir, ba-, bir, aynen ya bir, bir ay önce linki, indirme linki de bir iki gün önce geldi. Ben direkt pıt diye yakaladım beyler vallahi sizin için. Buralarda asimile oluyor. Oo bu arada bir şey diyeceğim. Bir saniye. Asimile ha bir an yüz tur sandım da değilmiş. Yani ne bileyim. Ya buralar yeni kırk iki olmuş lan, ben hiç tur mu geçmedim mi lan ben hiç tur? Dalmışım herhalde. Bilmiyorum. Oo bu arada burası da bu ayrıntı da güzel olmuş da şurası biraz garip durmuş. Neyse oralar düzeltilir abi. Ne de olsa yeni bir mod değil mi? Oralar düzeltilir. Şuralara da yeni şeyler eklenecektir büyük ihtimalle. Bana hala Hatay'ı vermedin. Niye vermedin? İskenderun'u. Abi İskenderun ne? Neyse İsken... Oha. Bu arada çok iyi lan. Gayet güzel bu arada. Ben de bunun bin üç yüz otuzuncu otuzuncu yıllardaki halini yapabilirim belki. Olabilir. O bu arada her yeri asimile ediyor. O da güzel bir şey. Şimdi beyler biz şu anda sekizinci olduk dünya sıralamasında. Bakalım. Dur abi şu niye böyle lan? Bak bunu yanlış yapmışsın. Haberin olsun. Ee, şöyle Naziler, Fransa, İtalya, Amerika keşfedilmemiş. Var mı Amerika mı? Ne lan? Allah Allah keşfedilmemiş. Neresi ki acaba? Ee, abi buralar bayağı büyük lan. Bana niye böyle büyük du- geldi? Yani bana biraz büyük geldi sanki. Oyunun map'inde bir oynama var bak, güzel olmuş. Gerçekten tatmin ettirici bir oyun bence. Kaç dakika olmuş abi bilmiyorum şu anda gerçekten. Ee, videomu sonlandırsak mı? Yok, biraz daha bekleyelim bari. on dakika daha bek... Ay on dakika diyorum. dört dakika daha beklettikten sonra videomuzu sonlandırırız. Oo, Çin'le savaşta bu arada Japonya, bakalım savaş nasıl gidiyor? Oo, Japon Çinler kazanıyor bu arada. Bu çıkarmasını atmayı unutmuş herhalde J- Japonlar. Normalde kazanıyordu bildiğiniz üzere.
Evet, biz ülkemize bakalım bakalım bir. E, bizim burada on altı binlik. Ben bu orduyu niye buraya getirdim lan? Buraya göndersene. Allah Allah. Tamam. dört bine kadar çıkacak neredeyse. Buralar asimile oluyor mu? Aa, buralar şey. Tamam tamam. E, sesleri de değişmemiş. Değişirse güzel olabilir. Şimdi biz bizim tek yapmamız gereken şu anda beklemek. E, bunlar bittikten sonra hatta biraz araştırma yapalım. Araştırma güzel olabilir. E, hatırlarsanız üç bin beş yüz tur sayısı, şey, turluk gelir sayımız. Bakalım şu anda kaç olacak. Aslında şey yapmayalım. E, yapmayalım abi. dört bin olmuş bu arada, gayet güzel. E, şuraya abi dört binlik ordumuzu gönderelim. Şuraya dört bin ve şuraya da yarısını gönder. Şuraya da başkent olduğu üzere ordumuzu gönderelim. Biz de şu an dünyada, e, sekizinciyiz. Bu kırk yedinci bizi öldürebilecek hali yok. Öldürebilecek derken. Aa, Atatürk öldü. Oha, bunu da mı yapmışlar? Gerçekten çok iyi. Allah rahmet eylesin. Diyelim bakalım bir mutlu, mutsuzluk oldu bayağı bir. Oo bak, bunu da Abdülhamit, Abdülhamit Han'ın dizisinden almışlar sanırım. Abi bunlar bu ittifak şey miydi? Hayda. Abi bu Elis'e katılmış ya. Faşist olmuş abi bu. Bu ikinci Bulgaristan İmparatorluğuydu bu. Abi bu faşist olmuş bu adam. Bunda bir şey yok değil mi? Tamam tamam. En azından bir Arnavutlu alalım. Yani şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Fena bir kapak olduk. Kaldığımız yerde kaldık vallahi. Abi ülke gelişmiyor. En azından bir Arnavut, Arnavutluk sefer, seferi yapalım. Ben niye konuşamıyorum Allah aşkına. Hadi abi hızlı bir şekilde topraklarımıza katalım Arnavutluğu da. Ve evet, bu sefer de ger- gerçekten güzel oldu. Ve evet beyler, ordularımızı şurada bir toplayalım. Abi bu müzik gerçekten hoş. E, The Future of Turkey diyor ki Türkiye'nin şeyi ne diyor. Geleceği, Türkiye'nin geleceği diyor. Atatürk left behind diyor. We need the e, nation black. Oo, militarist gidelim lan. Militarist bakalım ne olacak. Demokratiyiz abi hala. Hmm, demokratiyiz hala. Neyse. Onu ne anlamadım gerçekten ama umarım siz çevirip bakmıyorsunuzdur. Bu ne? I hope it keeps us safe. Ha. E, diyor ki inanıyorum ki e, şeyde kalacağız. Güvende güvendeyiz falan filan diyor. Neyse biz o zaman videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. E, yirmi bin like, yirmi bin diyorum, yirmi like Allah söyletti gördüğünüz gibi. E, yirmi like bekliyorum. Neyse izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.